Evlilikte el sıkışmak, el ele tutuşmak, sarılmak, temas etmek zamanla zorlaşır. Sanki araya örülmüş duvarlar, görünmez buzdağları vardı. Hatta belki eşler yataklarını, odalarını bile ayırmışlar. Evlilikte duygusal temas kadar tensel temas da önemlidir. Ancak bazen eşler şaka için bile dokunsa ciddi rahatsızlık hisseder. Eşini itekler, kendinden uzaklaşmasını ister. Esasen bu durum eşi yokluğumla cezasını çeksin düşüncesidir. Bunlar ilk başta küçük görünen ama sonrasında ilişkinin can damarlarının kurumasına sebebiyet veren durumlardır. Bunun sebebi geçmişten bu yana yaşanan küçük olayların, tartışmaların çözümlenememesi nedeniyle birikmesi, kırgınlıkların kızgınlıklara, kızgınlıkların öfkeye dönüşmesine, gittikçe kopan duygusal bağla birlikte tensel temasın, cinsel yaşamın azalmasına sebebiyet verir. Fiziksel yakınlık azaldığında beyin tehlike var diye alarm verir. Kalp hızlanır, gerginlik artar, tartışmalar kolay patlar. Çünkü beden yakınlık yoksa sevgi yok diye düşünür. Sarılmadıkça oksitosin denen bağ hormonu düşer, güvensizlik ve kırgınlık çoğalır. Unutmayın, her şey güzel bir sözle, sıcak bir dokunuşla, sıkı bir sarılışla, samimi bir özürle, telafi edici bir yaklaşımla yeniden başlayabilir. Eşinizden çok kendinizi mutsuz ederek cezalandırıyor olabilirsiniz.